Cümleten selamun aleyküm. Buradan paylaşım yaparak Almanya'da bir dönerci haddini bilmez. Burada depremzedelere Hatay, Urfa, Adıyaman küfür hakaret ederek video çekip atmıştır. Ve bir de depremzedelere on iki bin euro para gönderdiğini ve onun haram zıkkım olduğunu söylüyor. Ben buradan o şahısa sadece diyorum ki, öncelikle altmış oldun on iki bin euroyu dekontunu gönder. Tamam mı kardeşim? Paran burada hazır. Tamam mı? Ben milletim adına sana bizzat iade edeceğim. Dekontunu at, adını soyadını yaz. Paran hazır. Milletin avradına, kızına, çocuğuna küfür etmek. Bakalım neymiş? Elbet bir tanesi de çıkar. Sana bunun hesabını sorar. Bu arada ben de Gaziantep bölgesindeyim. Ben de bir depremzedeyim. Şu an evim yıkıldığı için buyurun bakın bir abimin bağ evinde tek yazaneydi. Oda yaptım, oturuyorum. Hani bizim derdimiz vatan. Sizin dediğiniz gibi euro para değil. Anladın mı benim kardeşim? Göndermiş olduğum paranın dekontunu, adını soyadını at, beni bul. Paran hazır burada. Tamam. Bekliyorum senden. Ben sana çok şey söylemek isterim de söylemeyeceğim. Paranı bir göndereyim. Ondan sonra söyleyeceğim. Tamam. Bekliyorum hadi. Hepiniz Allah'a emanet olun. Durmak yok. Yola devam. Bütün depremzede, deprem illerim. Bu sefer yüzde altmış, yüzde yetmiş oy verdik. Bundan sonraki seçimde yüzde yüz, yüzde yüz oy vereceğiz Recep Tayyip Erdoğan'a.
Arkadaşlar şahsım adıma ben oy kullanmadım. Benim annem, babam, kardeşlerim Cumhurbaşkanı sevebilir. Ona oy da verebilir. Bu şu anlam taşımıyor. Bir bardak su, bir parça ekmek gönderdin diye bu milletin anasına, avradına sövemezsin. İkincisi, bunu söyleyen adamların birçoğu yurt dışında, yoksa bizzat ziyaretlerine şahsım adıma ben gider uğrardım. Arkadaşlar, kim ne gönderdiyse söyleyin, gönderelim. Sizin bir parça ekmeğinize de bir bardak suyunuza da kalmadık. Namusumuzu da bir parça ekmekle bir parça suyla da görmedik. En yakın zamanda olacak seçimde bakın oy kullanmadım. Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim ki götürüp Cumhurbaşkanı'na oy vereceğim. Niye biliyor musunuz? O adam sizden daha merhametli. Eleştirdiğim, aylardır, yıllardır muhalefet ettiğim adam sizden daha onurlu ve şerefli. yirmi yıl bana ekmek su verdi, dönüp de benim anama avradıma sövmedi.
Kim ne gönderdiyse söylesin gönderek. Sizden de yardım yardım istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü depremzede bölgesindeki insanlar namusunu ne yerde ne çöpte buldu. Kalkıp bir parça ekmek gönderdin diye, bir bardak su gönderdin diye bu milletin anasına avradına sövemezsin. Öyle bir şey yok. Bu kardeşlik değildir. Bu sadece menfaatliktir. Bir parça ekmek gönderdin diye istediğin adama oy vermek zorunda mıyım arkadaş? Herkes özgürdür. Anam ayı sever, babam beyi sever. Benim ne haddime? Ya da benim ne haddime sana söyleyeyim. Göndermeyin arkadaşlar. Sizin ekmeğinize de suyunuza da ihtiyacımız yok. Ölsek de gebersek de namusumuzla şerefimizle ölürüz. Kimseye de ihtiyacımız yok.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde yöneticilik yaptım. Gençlik kollarına geldim. Yıllarımı verdim. Ama e, depremdeki insanlara yardım ederken onlar benim kardeşim diye yardım ettim. E, iki sefer kendi aracım gitti. Su da yolladık, şey de yolladık. Allah kabul etsin. Onlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy versin diye yardım etmedim ben. Allah için benim kardeşlerim diye yardım ettim. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiyorum, vermeyeceğim de. Çünkü siz verdiğini başına kalkacak kadar şerefsiz olmuşsunuz. Yazıklar olsun hepinize.
Akşam akşam gerçekten çıldırdım. Hadi tanımadığım sosyal medyadaki insanları anlıyorum. Eşime dostuma bakıyorum da. Erdoğan oyları çala çala anca bu kadar toplayabilmiş. Ya bu adam oy çalsa ikinci tura mı kalır? Bu adam sizin dediğiniz gibi diktatör olsa, sizin özgürlüğünüz olmasa, bu adam ikinci tura mı kalır? Ya bu nasıl bir zihniyet? Bir arkadaşım gelmiş bana ilaç öneriyor. Bir arkadaşım gelmiş yok seni zorla öyle yapacaklar böyle yapacaklar. Ya kendinizden başka kimseye tahammülünüz yok ya. Depremzedelere bile şu an hakaret ediyorsunuz. Hakkınızı helal etmiyorsunuz çünkü siz iyiliği Allah rızası için değil, oy toplamak için yaptınız. Erdoğancıyım kardeşim. Sana ne? Sana ne? Sana ne? Sana ne?
Arkadaşlar merhaba, ben deprem bölgesi olan Malatya'da yaşıyorum. Dün, dünkü seçimden sonraki atılan tweetlere o kadar çok üzülüyorum ki, o kadar sinirlerimiz bozuldu ki. Yok işte Allah belanızı versin, siz hak ettiniz, işte e, size gönderdiğimiz yardımlar haram zıkkım olsun şeklinde tweetler atılıyor. Bu atılan tweetlere istinaden bir şey sormak istiyorum. Bu depremde gönderdiğiniz yardımları Allah rızası için değil de partileri seçmemize göre mi gönderdiniz? Yani seçici... Bu nasıl bir zihniyet ya? Sizin hiç Allah'ınız yok mu? Vicdanınız yok mu ya?
Ya kimse kusura bakmasın da yani. Biz yaşadık, sizler yaşamayın, yine söylüyoruz. Ama yapmayın, bu kadar vicdansız olmayın. Arkadaşlar biz deprem bölgesiyiz, biz gördük, biz yaşıyoruz. Ve yani devletimizin yaptığı ve şu anda hala devam ediyorlar. Hızla çalışmalar devam ediyor. Biz gözümüzde gördüğümüz şeyler için yani kendi hür irademizle görüşümüzü doğru olarak seçtik partimizi. Ayrıca o altılı masadaki bizim polisimize, askerimize kurşun sıkanlarla beraber olan bir adama oy vermiyorum. Sizin vicdanınız el veriyorsa siz oy verebilirsiniz. Kendi şahsım adıma söylüyorum. Arkadaşlar bugüne kadar nereden nereye geldik? Bunun bir bilincine varın. Şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Gerçekten bu içimde kalmasın istiyorum. Kendi ülkemizde türbanlılar, açıklar, hepimiz rahatsız. Neyimiz kısıtlanıyor? Hiçbir şeyimiz. Gerçekten hiçbir şeyimiz kısıtlanmıyor. Yok L G B T diye bir şey çıkarttılar. Onun şeyini yapıyorlar. Yani öyle bir hani yasak da söz konusu değil. Yoksa böyle ameliyatlar falan olmazdı yani. Yapmayın artık ya. Yok işte soğan yok, yok patates yok. Arkadaşlar aç karnınızı doyurabilirsiniz ama ülkemizi, vatanımızı bir daha bir araya getiremeyiz. Yapmayın. Elinizi vicdanınıza koyun. Hadi her şeye geçtim. Deprem bölgesine yapılan hakaretleri hazmedemiyorum. Ve tekrar söylüyorum. Reisle devam.
Diyorlar ki niye Recep Tayyip Erdoğan diyorlar. Niye Recep Tayyip Erdoğan, size anlatacağım. Benim bu ev depremde uçtu. Bak. Kış günü ortada kaldım. Ev yok, bark yok. Gel. Recep Tayyip Erdoğan hükümetimiz bana bu çadırı verdi. Kal diye. Bu çadırda kalayım. Kaldım. Ondan sonra ikinci çadırı verdi. İyi bak, ikinci çadırı verdi. Niye Recep Tayyip Erdoğan? Kurban olduğum Recep Tayyip Erdoğan en sonunda bana bu konteyneri verdi. Ortada kalma, otur dedi. Niye Recep Tayyip Erdoğan? İçisi, içindeki ranza, halısı, buzdolabı, gıdasını harca hükümet doldurdu. Şimdi ben bundan başkasına verirsem nankörlük etmez miyim? İşte bunun için Recep